Merhaba arkadaşlar, bugün evet bugün size üç çarpı üç nasıl çözülür ikinci bölümüyle karşınızdayım. Ee, evet uzun bir ara verdim. Ee, üç çarpı üç kaç? iki hafta oldu galiba birinci bölümü atalı. Ee, ben de atayım dedim. Evet, şu an kendi evime geçtim ki masamdayım, kendi masamdayım. Artık daha fazla video gelecek arkadaşlar. Neyse. Şimdi videoyu e, geçmeden önce size hemen küçük bir küçük bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. İki tane şey. Birincisi arkadaşlar, kanalıma abone olmayı e, ve videoya like atmayı unutmayın. Arkadaşlar, videomun videomu izleyenlerin yüzde doksanı kanala abone olmayanlar tarafından izleniyor. Yani bilmiyorum, tabloyu şuraya şuraya bilmiyorum bir yere koyabilirim. Ama gerçekten bu beni çok üzüyor arkadaşlar. Yani eğer kanalımı izliyorsanız ve eğer videolarımı beğeniyorsanız, yani kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Evet, bir diğerine de söyleyecek olursak, bir diğeri de arkadaşlar, ben e, yurt dışından küp alacağım. Küp almayı düşünüyorum. E, üç çarpı üç alacağım ve e, sizin önerdiğiniz bir üç çarpı üç varsa lütfen yorumlara e, yorumlarda belirtin. Ben de o üç çarpı üç ile ilgili birkaç bilgi edineyim. Güzel olursa belki e, sizin e, söylediğiniz küpü de al- alabilir. Kutu açılımını yapıp incelemesini de yapabilirim. Evet, bunları söyledikten sonra videoya geçelim. Evet, e, ilk videoda ilk katmanı yapmıştık. Şimdi orta katmanları yapacağız. Şöyle hepsi düzgün olacak. Şimdi bakarsanız hepsinde küçük bir T olmuş. Görüyor musunuz? T, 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 T. Böyle. Şimdi mesela ben şurayı yapacağım. Bu T kısmı aklınızda kalsın. T kısmı önemli. Ben buraya yapacağım. Buraya yapacağım. Ama işte bakalım hangi parçayı buraya getirmem gerek. Orta parçalara bakalım. İlk videoda dediğim gibi orta parça hangi renkse etrafı da o renk olacaktır. Buna, e, bu de, buna dediğime bakarak bakalım. Kırmızı, pardon, yeşil ve kırmızı. Kırmızı ve yeşil bir orta parça, e, ya kenar parçası bulmamız gerek. Nerede? Burada. Bakın. Yeşil, kırmızı. Şimdi bakın altta kırmızı var. Altta kırmızı varsa bu kırmızı, e, bu kırmızıyı kırmızının altına getireceğiz ve şöyle bir T olacak. Bakın. Şöyle bir T olacak.
Şimdi bakıyoruz, üstte yeşil var. Yeşil, yeşil sağımızda. O zaman e, bu parçayı sola çeviriyoruz. Sağa kaldırıyoruz. Bu parçayı geri getiriyoruz ve burayı indiriyoruz. Şimdi altta bir parça gitti. Nerede o parça? Burada. Beyaza odaklanıyoruz. Bakalım beyaz sağımızda mı solumuzda mı? Solumuzda. O zaman sağa çeviriyorum. Solu kaldırıyorum. Geri götürüyorum. İndiriyorum. Ve bakın buradaki parça buraya geldi. Parçamız buradaydı, buraya geldi. Şimdi diğerlerini de yapalım. Mesela ben bu burayı yapmak istiyorum. İlk bir bakalım hangi renkmiş parçamız. Aradığımız parça hangi renk? Turuncu, mavi. Turuncu mavi parça nerede? Nerede? Burada. Bakın. Turuncu mavi. Altta ne var? Mavi var. O zaman maviye getiriyorum. Üstte turuncu var. Turuncu solumuzda. O zaman sağa çeviriyorum. Üstü kaldırıyorum. Pardon. Ee, e, solu kaldırıyorum. Bu parçayı geri maviye getiriyorum. İndiriyorum. Alttaki parça gitti. Beyaza odaklanıyorum. Tek kalan. Bu sefer sağda. O zaman sola çeviriyorum. Sağa kaldırıyorum. Geri getirip indiriyorum. Böyle yapıyoruz. Bir parça daha oldu. Şimdi diğerini de yapalım. Sonuncusunu da yapalım. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Hemen açıklayayım. Bakalım. İlk bir renklerimize bakalım. Kırmızı, mavi. Kırmızı mavi parça nerede? Burada. Altta ne var? Kırmızı. O zaman parçayı kırmızıya getiriyoruz. Üstte mavi var. Mavi de solumuzda. Sağa çevirip solu kaldırıyorum. Bu parçayı tekrar geri getiriyorum. İndiriyorum. Beyaza odaklanıyorum. Sağımda kaldığı için sola döndürüyorum. Sağa kaldırıyorum. Geri getirip indiriyorum. Ve böylece tüm e, katmanları e, yapmış oluyoruz. Şimdi bir durumu göstereceğim size. Evet, bir sonraki durum da şu. Siz fark etmez, yapıyorsunuz. Hepsi olmamış da olabilir. Mesela siz burayı yapacaksınız. Aradığınız parça e, turuncu mavi. Turuncu mavi parça nerede? Burada. Ters oturmuş yerine. O zaman ne yapacaksınız? Boş bir parçayla yapacaksınız. Bakın. Burada yapıyorum. Aynı algoritmayı.
Evet, parça gitti. Parça nereye geldi? Buraya geldi. Altta turuncu var. Turuncuya getiriyorum. Üstte mavi, mavi sağımızda. O yüzden sola götürüyorum. Sağı kaldırıyorum. Bu parçayı tekrar yerine götürüp indiriyorum. Beyaza odaklanıyorum. Solumda olduğu için sağa çeviriyorum. Solu kaldırıyorum. Geri indiriyorum. Böyle. Şimdi bir kere daha göstereceğim. Ben bu parçayı yapacağım mesela. Buraya yapacağım. Bakıyorum. Yeşil, kırmızı. Yeşil, kırmızı parça nerede? Burada. Altta ne var? Yeşil. O zaman yeşile getiriyorum. Üstte ne var? Kırmızı. O zaman kırmızı solumda olduğuna göre sağa çeviriyorum. Solu kaldırıyorum. Bu parçayı tekrar getiriyorum, indiriyorum. Beyaza odaklanıyorum. Sağımda olduğu için sola çeviriyorum. Kaldırıyorum. Geri götürüyorum, indiriyorum. Böylece. Böylece alt katmanı da yapmış oluyorsunuz arkadaşlar. İkinci bölümün de burada sonuna gelelim arkadaşlar. Tekrar dediğim gibi e, küpü, istediğiniz küpü, e, yani merak ettiğiniz küpleri aşağıya yorumda yazın. Ben belki sizin yorumunuzu okuyup e, eğer uygun fiyatlıysa ve performansı iyiyse o küpü e, alırım. E, o zaman video bu kadar olsun. Hepinize görüşürüz. Bay bay.